Minel ne yaptın sen burayı? He? Papıt adamla birlikte mi dağıttın? Niye dağıttınız papıt adam? Minel mi dağıttı?
Ben.
Onları hemen topluyorsunuz.
Hayır o.
Çabuk topluyorsunuz çabuk. Bak bir de o diyor. İkisi de birbirine suçu atıyor ya. Ne bu bütün minik oyuncakları dağıtmışsınız? Ne kadar çok sürpriz yumurta yemişsin Minel. Hepsi küçük yumurtalardan çıkan oyuncaklar değil mi?
Buna.
Evet. Çabuk topla bak papıt adam topluyor çabuk. Çabuk yardım et, beraber toplayacaksın. Çabuk bak papıt adam kızgın kızgın topluyor. Yardım et çabuk. Bitir bitir hepsini topla.
Baba, papıt adam, papıt adam.
Aferin.
Kılıcı nerede bunun?
Ha, hala kılıç soruyor bir de. Topla kız. Küçük cadı seni. Bir daha dağıtacak mısın Minel?
Hayır anne.
Aferin. Papıt adam dağıtacak mı bir daha? Bak gene dağıtacağım diyor hala ya. Minel papıt adam hala dağıtacağım diyor.
Ben dağıtmayacağım.
Aferin akıllı kız.